Eyyübiye İlçe Başkanı Sayın Adnan Öncel'le birlikte şu anda Topçu Gündaş Sulama Birliği'ndeyiz. Topçu Gündaş Sulama Birliği'ne bağlı binlerce dönüm arazi şu an kurumaya yüz tutmuş durumda. Sayın Başkan'la yaptığımız görüşmeler neticesinde rotasyonun yapılamadığı söz konusudur. Söz konusu
Çekin ses gelsin.
Köylülerin şu an rotasyona müdahale ettiği, kolluk kuvvetlerinin desteğiyle bir rotasyonun yapılması gerektiğini belirtiyor. Kolluk kuvvetlerinden destek alınmadan rotasyonun yapılamayacağının söz konusu olduğunu şu an bize bildirdi. Çiftçi arkadaşlarımız da burada duruma şahit.
Gücü yetmedi, rotasyona gücü yetmedi.
Şu an Topçu Gündaş Sulama Birliği olarak rotasyona gücümüzün yetmediğini belirtiyor. Amca gel durumunu anlat burada.
Ben ne anlatacağım?
Ya sorununu anlat burada, bir sorun
Ya boş, boş anlatın.
Mehmet nerede Mehmet?
Bir şey yapın ki.
Mehmet.
Tamam, biz de şimdi televizyonlara vereceğim. Ve o da devlet yok, polis yok, ne yapalım? Ancak sokakta televizyonlara uğraşıyor.
Mehmet gel.
Herkes abi
Mehmet abi bir açıklama yap.
Abi sorunumuz su yok. Suyun olması için de rotasyon uygulanması gerekiyor. Rotasyon düzgün bir şekilde uygulanmıyor. Suruca 2 gün, bu tarafa 4 gün. Bu taraftaki çiftçiler sadece 2 günden fazla su alamaz. Sadece 2 gün su alabilecekler. 6 gün katları kapalı, 2 gün su alabilecekler. Normalde 4 gün açık olması gerek. 4 gün açık olacak ama 2 gün kanalda su yok. Bunun tek çözümü rotasyon düzgün uygulanacak. Bunun için de kolluk kuvvetleri gerekiyor. Suruç tarafının bir an önce rotasyona girmesi gerekiyor. Buradaki çiftçiler hepsi mağdur, hepsi ölmüş durumda. Ekinleri kuruyor. Budur abi sıkıntımız.
Abi valiye. Direkt ben valiye bir kişi.
Valiye gideceğiz.